Bu milletin hikayesi büyük hayallerle çizildi. Ve tuğlalar değil, umutlar dizildi üst üste. Mesafeler kısaldı, hasretler dindi. Su geçirmez hayallerimiz şehrin derinlerindeydi. İki kıta üçüncü kez birleştirilirken, Körfez'in asi suları 6 dakikada geçildi. Bu kutlu yolculuk ülkenin dört bir yanına dallanıp budaklandı. Ve sağlıklı bir Türkiye hayali işte böyle başladı. Hayallere sınır çizilmesin. Gençlerin gözündeki umut hiç bitmesin. Enerjide bağımsızlık ateşi hiç sönmesin diye bayrağımız sonsuzlukta dalgalandı gururlu bir geleceğe. İşte böyle kırıldı inanca vurulan zincirler. Gökyüzü işte böyle izledi bir milletin asaletini. Ecdadın geçtiği yerde aynı ruhla başka bir çağa böyle selam verildi. Karadeniz'in derinliklerindeki cevher artık milletin evindeydi. Dünyanın en yüksek barajlarından biri bizim, yine bizim eserimizdi. Özgüven vitesimiz onunla artarken yıllara geçit vermeyen dağlar işte böyle dize getirildi. Cudi'de, Gabar'da, vatanın her karışına bizden bir emek serpildi. Güvenimiz sözde değil, çeliktendi. Şimdi sıra bizde dedik Kaan'la. Ve ülkemizin gücünü işte böyle taşıdık sonsuzluğa. Ve bu bayrak dalgalandıkça AK Parti adını altın harflerle yazdıracak tüm dünyaya.